Türkiye'de cami çıkışlarında, cuma çıkışlarında hep şöyle ben duyurular duyurdum. İşte Türkiye Kazakistan'daki bir camiye yardım edecek, falanca yerdeki bir camiye yardım edecek diye, para topluyoruz diye. Ben de hep derdim ya belki bir gün bile o camiye gitmeyeceğim ama hadi o camiye de bir katkım olsun gibisinden işte 1 lira 2 lira neyse o zaman öyle desteklerde bulunurdum. Böyle camilerden bir tanesi de Avustralya'nın Perth şehrinde var. Zaten Türklerin toplanıp beraber gelebileceği herhangi bir lokasyonda yok, herhangi bir yerde yok. Sadece bir camimiz var. İşte bu camilerden bir tanesi de Perth'teki Süleymaniye Camii. Türklerin toplanabileceği tek yer Perth'teki. İnsanlar arabalarıyla geliyorlar, çadırlar bırakıyorlar, eşyalarını bırakıyorlar. Yani yapabildikleri kadar yaklaşık bir 3 konteyner gibi bir şey toplandı ve bu konteynerler Türkiye'ye gönderildi. 17 palet çadır uçakla gönderildi. Burada eşyalarımızı toplayarak Türkiye'ye doğru gönderiyoruz. Ben de bu sürede burada değildim. O yüzden ilk başları çekemedim. Buradan Türkiye'deki afetzedelere yardım etmeye çalıştık. Elimizden geldiği kadar. Bugün de son günüydü. Ben anca son gününe yetişebildim. Çok fazla bir yardımım olmadı. Yani buradan pek bir şey yapamadım maalesef Perth'e yeni geldiğim için. Güzel bir çalışma. Yani birlik ve beraberliğimizi gösterebileceğimiz, beraber olduğumuz zaman her şeyi başarabileceğimizi gösteren bir çalışma oldu. O yüzden ben mutluyum. İnşallah Allah da oradaki afetzedelerin yaralarını çabucak sarmasını nasip etsin. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlara, kaybedenlerine de başsağlığı. Allah'a emanet olun.